Sevgili Finans ve Borsa kanalı takipçileri, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle normalde yapmadığımız bir şekilde Dogecoin'in analizini yapacağız. Bir arkadaşımız mailden yazmıştı. Dogecoin'in içerisinde zararda olduğunu ve incelemesini yapabilip yapamayacağımı sormuştu. Aynı zamanda bildiğiniz üzere kanalımızda çok ciddi bir teknik analiz eğitim serisi başlattığımız ve şu an 18. videolara kadar geldiğimiz için kendisi de teşekkür ederim. Teknik analiz bilgimize oldukça güvendiğinden bizden böyle bir analiz istedi. Ben de boş duracağıma böyle bir video çekip yükleyeyim istedim. Hazır boş zamanımda bulunuyorken hem arkadaşımıza iyi gelir hem bir diğer nedenimiz de şu. Bu videonun altındaki yorumlar kısmına istediğiniz hisseleri, isterseniz altın, dolar, gram gümüş, gram altın, sterlin, yen, hangi para birimini incelememi istiyorsanız, hangi coinleri incelememi istiyorsanız, hangi hisseleri incelememi istiyorsanız, GLYO yazan vardı, Parsan, Kartonsan. Şimdi işte hepsini bu videonun altına yazarsanız, çünkü bu videonun altındaki yorumlardan derleyip 5-6 tane istediklerinizi bir video içerisinde birleştirip sizlere sunacağım. O yüzden bu videonun altını mutlaka istediğiniz ne incelememi isterseniz onlarla ilgili yorumlarla doldurabilirsiniz. Kanala abone olup beğeni de atarsanız çok teşekkür ederim. Şimdi Dogecoin'in analiziyle başlayalım. Oldukça güzel bir teknik analiz gerçekleştirmeye çalışacağım. Bollinger Bandları, Directional Movement Index ve Parabolik Sarı şu anda attım. Öncelikle biraz uzaklaştığım zaman zaten coin'in ana mantığının şaka coin olduğunu biliyoruz. O yüzden yaklaşımımız her zaman ona göre olacak. Directional Movement Index'e baktığımız zaman tam 31 Mart seviyesinde ala geçtiğini ve hala sat sinyalinde olmadığını görüyoruz. Fakat şuradaki güvenli ortamın burada bulunamadığını net söyleyebiliriz. Çünkü mavi sarı birbirine oldukça yakınlaşmış gözüküyor. Trendin gücüne baktığımızda trend şurada bir güç toplama yaşamış fakat tekrar aşağı yönlü indiğinde trendin gücünün aşağı yönlü olması ve çubukların birbirine yaklaşması şu an için çok net bir alıp yukarı yönlü hareket etme sinyalinde değiliz. Fakat hala al sinyali içerisinde olduğumuzu da söyleyebiliriz. Bunu kapatıyorum. Parabolik sara geldiğimizde parabolik sar ciddi şekilde al verirken şu nokta itibariyle ciddi şekilde sata dönmüş. Şu an hala sat konumunda bekliyor. Parabolik sarı biliyoruz ki aradaki hafif hafif çıkışları görmez, ana trendi görür. Yani Dogecoin için şu an aşağı yönlü bir hareket olabileceğini söylüyor. 8 Mayıs'taki Elon Musk'ın toplantısından sonra da zaten ciddi bir aşağı yönlü hareket yaptığını biliyorduk parabolik sar konusunda. Bollinger Bandlarına geldiğimiz zaman Bollinger Bandlarının bize en güzel sunacağı kar şudur. Bollinger Bandı'nın dışarısına çıkan grafik mutlaka er ya da geç bandın içerisine döner. Bakın burada bize sunduğu %61 kar marjıydı. Burada ise bize sunduğu, bakın çok kısa vadede bize sunduğu %40'lık bir kar marjı var. Evet, bu şaka olarak değil, 8 Mayıs ile 12 Mayıs arasında sadece Bollinger Bandı'nın dışarısına taşan kısmı değerlendirseydik buradan net %40 kazanıyorduk. 3 gün içerisinde, 2 gün içerisinde %41 para kazancı yapabiliyorduk. Aynı şekilde burada da gerçekleşiyordu. Peki şimdi grafiğimizin geneli için yorumlarsak elimize ne geçiyor? Şu. Şu anda hala 42 kuruş 43 kuruşlar seviyesinin altına inmemiş. Burası Bollinger bandımızın alt seviyesi olduğu için, yani alt bandı olduğu için burayı destek noktası olarak kabul edebiliriz. Buranın altına geçmediği sürece bizim için çok bir sorun yoktur. Tabii ki diğer indikatörlerle test edip destek direnç noktaları ve hatta formasyonlarla da bakmayı videonun ilerleyen kısmında devam edeceğim. O yüzden videoyu atlamadan sonuna kadar izleyin derim. Evet, süper trend indikatörüne baktığımızda 6 Şubat 2021'den beri bizlere al sinyali verdiğini ve 6 Şubat'tan beri paramızı 18'e katlama imkanı bulduğumuzu, 20'ye katlama imkanı bulduğumuzu bizlere söylüyor süper trend indikatörü. Tabii ki bunları kısa bazda da bakacağım. 4 saatlikte de ufak bir inceleme gerçekleştireceğim. Kaufman hareketli ortalamasına baktığımızda çok garip bir şey göreceğiz. Kaufman hareketli ortalamasının desteği de yine 43 kuruşlar seviyesinde olduğunu görüyoruz. Bu noktada 43 kuruşlar seviyesinin altında maliyetlenenler için herhangi bir kötü durum, kötü senaryo yok. Fakat 43 kuruşların üstündeki destek noktalarından maliyetlenenler için birazdan konuşacağız. Onları birazdan tekrar değineceğim. RSI'ye baktığımız zaman RSI'nin üzerine yatay bir çizgi atmamız mümkün. İsterseniz hemen bunu gerçekleştirelim. RSI'nin bu seviyeden daha önce test edip etmediğini bakıyoruz. Evet, buralarda bir oyalanma gerçekleştiriyor. Ne RSI çok fazla dip seviyelere gelmiş 2021 içerisinde, ne de ara ara zirvelere çıkıp buraları test etmiş. Bakın şundan bahsediyorum. Şu zirveye çıkmış, sonra en dip noktası burası olmuş. Normalde biz RSI'de buralarda alım yaparız. 20'nin altında alım yaparız. 30'un altında. Ama Dogecoin buna fırsat vermiyor. Örneğin bu kadar primlendiği zaman bile şu seviyelerde seyredip tekrar primleniyor. Düşüyor, tekrar primleniyor. Buralarda biraz seyredip tekrar primlenme ihtimali yüksek gibi gözüküyor şu an için. Kaufman hareketli ortalamasının destek noktasını söyledikten sonra benim için önemli iki tane daha indikatör atıyorum. Bunlardan birincisi para akışı indikatör, ikincisi de William Gator indikatördür, Alligator'dır. Williams Gator'ın şu an için hala alım sinyali içerisinde olduğunu yeşil, pembe ve mavi sıralamasıyla birbirlerinden ayrılarak timsah ağzını açarak daha doğrusu ilerlediğini net bir şekilde görebiliyoruz. Fakat yeşilin aşağı yönlü olması acaba orta vadede, yani Mayıs sonlarına doğru Williams Gator sat konumuna geçer mi diye düşünebiliriz bu noktada. Şimdi para akışı indikatörü çok sık kullandığımız ve güvendiğimiz bir indikatör. Şu noktadan, yani 3 Mayıs'la 8 Mayıs arasında ciddi bir para girişi yaşadığımızı görüyoruz. Fakat 8 Mayıs itibariyle para girişinin tam tersi yöne çıkışı olarak yaşadığımızı görebiliyoruz. Evet, son kısa günde bir uyumsuzluk yakalayabilir miyiz? Yakalayabiliriz. Nasıl bir uyumsuzluk yakalayabiliriz? Hemen onu çizelim. Şu noktadan şuraya bir fiyat artışı olurken aynı şekilde para girişi olmadığını görebiliyoruz. O yüzden spekülatif bir hareket olup olmadığını kontrol edebiliriz. Bakın, fiyatlar artarken para girişinin azaldığını görüyoruz. Göstergeleri ve çizimleri şu anda kaldırıyorum. 4 saatlikte 3 tane indikatörle daha bakacağım. Birincisi para akışı indikatörüyle yine bakacağım. İkincisi Directional Movement indikatörle, üçüncüsü de Bollinger Bandlarıyla test edeceğim. Ardından bitireceğim. Şu noktada gördüğümüz gibi para akışı indikatörünün şu anda çok şişkin seviyelerde olmadığını görüyoruz 4 saatlik konuma baktığımızda. İşte şu noktadan itibaren aslında 10 Mayıs'tan itibaren yani çok ciddi paralar kazanma imkanımız vardı. Gördüğünüz gibi %25 kazanıyorduk.
10 Mayıs gecesinden şu ana kadar geçen sürede %25 para kazanma imkanımız vardı. Sadece para akışı indikatörünün dipten dönüş sinyalini aldığımızda buraya girseydik. Aynı şekilde Bollinger Bandı'nın dışarısına taşan, şurada gördüğünüz Bollinger Bandı'nın dışarısına taşan kısmı değerlendirseydik kazanacağımız para %40 oluyordu. Kaç gün içerisinde olduğunu sizlere söyleyeyim. 9 Mayıs'la 10 Mayıs arasında, yani bir gün içerisinde %40'lık bir kar marjı sağlamamız oldukça olası gözüküyordu. Bu yüzden çok iyi bir teknik analiz bilgisiyle kripto para alsatlarında çok ciddi paralar kazanabilirsiniz. İsterseniz, incelemek isterseniz, bakış açımızı değiştirmek isterseniz kanala bundan sonra kripto paraların incelemeleriyle ilgili de isterseniz alt sepet videoları, isterseniz de sadece doğrudan kripto paraların örneğin şu seviyede sizlere videoyu açıp %30, %40'lık bir kazanç potansiyelimiz var, İndikatörler bunları söylüyor diye uyarı videosu, yani coin inceleme videosu çekebilirim. Para akışı indikatörünü kapattığımızda Directional Movement Index'e geldiğimizde Directional Movement Index bizlere 8 Mayıs akşamından itibaren düşüş sinyali olduğunu rahatlıkla söylüyor ve düşüş sinyali söylediğinden beri %40'lık bir kar marjını kazandırıyor bizlere. Trendin gücüne baktığımızda pembe olan ADX indikatörüyle trendin gücünün oldukça zayıf olduğunu bu noktada görebiliyoruz. Evet, Bollinger Bandı'na geldiğimiz zaman Bollinger Bandı'nın alt kısmında seyretmesi bu noktada olumsuzdu. Fakat şurada kuvvetli bir şekilde bandın üst kısmına geçmesi, yani 50 kuruşlar seviyesinin üstüne hızlı bir şekilde geçmesi bu noktada bizlere olumlu bir sinyal veriyor. Üstteki direncin de 56 kuruşlar seviyesinde olduğunu görebiliyoruz rahatlıkla. Evet, sizin vaktinizi almamak için ben hızlıca destek direnç noktalarını oluşturdum. Çok fazla destek direnç noktası oluşturdum ki net bir güvenilir sinyal içerisinde olalım diye. Şu anda 50 kuruşlar seviyesinde olduğumuzu görüyoruz. Alt desteğimizin burada 49 kuruşlar seviyesinde iyi bir alt desteğimizin olduğunu, daha güçlü bir alt desteğimizin 46 kuruşlar seviyesinde olduğunu, çok daha kuvvetli bir alt desteğimizin 44 kuruşlar seviyesinde olduğunu görüyoruz. Yukarıdaki dirençlerimizin de 54 kuruşlar seviyesinde, 57 kuruşlar seviyesinde olduğunu görüyoruz. Özellikle 57 kuruş üzerindeki kapanışların hızlıca yukarı yönlü hareket edip artık 60 küsür kuruşlara geçebileceğini rahatlıkla görebiliriz. Günlük grafiğe geçersek eğer, günlük grafikte de ne kadar temiz, ne kadar güzel şekilde destek direnç noktalarımızın çalıştığını görebiliyoruz. Ne kadar güzel test ettiğini görebiliyoruz. Kanalımıza abone olup videoları beğenirseniz çok teşekkür ederim sizlere. Bir sonraki inceleme videosunda görüşmek üzere. Unutmayın ki hangi inceleme yapacağımı siz yorumlarda karar vereceksiniz. İstediğiniz tüm incelemeleri yorumlara belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere.